Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Ateş'in hayatına devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Ateş'in hayatında manyak aksiyonlu bir bölümü geride bırakmıştık. Ve Ateş Sofya'nın kaderine karar vermişti. Şayet bir önceki bölümü kaçırdıysanız hemen sağ üst köşeden izleyin. Çünkü özet geçmeyeceğim. Evet, artık özet geçerek girişi uzatmak istemiyorum deyip girişte yarım saat konuşacağım. Nasıl fikir? Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte efsane bir bölümle karşınızdayım. En sonki bölümde yaşadığımız macera hala devam ediyor ve bugün başımıza çok talihsiz bir olay gelecek. Arkadaşlar, girişi girişte yapmamın dışında bugün bir problemimiz daha olacak ve o da elbette ki başlıktan, kapaktan, fotoğraftan bir yerden görmüşsünüzdür. Başımıza yine bir katilin musallat olması. Çünkü biliyorsunuz bütün istihbarat birimleri peşimizde. Bakalım bugün neler yaşayacağız. Pazar günü ilk defa Ateş'in hayatı geliyor. Ne diyorsunuz? Pazar günü gelsin mi bundan sonra? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şayet gelsin diyorsanız videoyu beğenmeyi, şayet gelmesin diyorsanız videoyu beğenmeyi, gelsin ne zaman gelirse gelsin diyorsanız videoyu beğenmeyi. Kısacası her türlü beğenmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. Bu arada ben girişi girişte yaptım ve hala bana garip geliyor. Nasıl becerdim lan ben bunu? Nerede benim ballarım? Hadi başlayalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne ya? Kızım. Dolabımız resmen boşalmış. Ya Sofya, hiçbir şey kalmamış, yemin ediyorum sana. Şuna bak ya. Oğlum bembeyaz lan. Benim sınav kağıtlarıma benziyor. Sofya, yiyecek hiçbir şey yok ya. Nasıl yok Ateş? Bayağı bildiğin hamburgerimiz var. Yesene hamburgerini ya. Acayip lezzetli. Daha ne istiyorsun ki? Yahu ne demek ne istiyorsun kızım? Resmen 2 haftadır hamburger yiyoruz ya. Pizza, hamburger, pizza, hamburger. Yemin ediyorum tuvalete gittiğimde yuvarlak çıkartıyorum ya. Yeter artık. Ben ne bileyim, bezelye yemeği yemek istiyorum. Bamya yemek istiyorum. Kuru fasulye pilav yemek istiyorum. Ya ne bileyim, bir gavurdağ salatası istiyorum ya. Dolapta yeşillik yok. Lan dolapta bir şey yok daha doğrusu. Sofya, yeter artık bu kadar paranoyaklık. Ben gideceğim ve kendimize birazcık alışveriş yapacağım. Yeşilliktir, sebzedir, meyvedir. Bir şeyler yiyelim ya. Allah Allah. Et yiye yiye artık et çıkartıyorum ya. Bence bir problem yok Ateş. Ben şahsen hamburgeri falan seviyorum yani. Biliyorsun Ateş, güvendiğimiz mekan dışında hiçbir yerden bir şey alamıyoruz. İnternetten sipariş falan. Bu hamburgerciyi de yeteri kadar araştırdım. Bizi satmaz. O yüzden hamburgere devam Ateş. İstersen pizza söyleyebiliriz. Hayır Sofya. Allah Allah, artık hamburger yemek istemiyorum. Pizza yemek de istemiyorum. Vallahi kusura bakma. Bana engel olamazsın. Ben gideceğim, kendime hemen güzel bir malzeme sepeti yapacağım ve bir sürü şey alacağım. Elma alacağım, enginar alacağım, ananas alacağım. Hepsini alacağım. Yemin ediyorum. Her şeyi alacağım ya. Aa, Ateş, saçmalama. Dışarı çıkamazsın ya. Allah Allah. Güvendiğimiz mekan dışında hiçbir şey alamayız oğlum. Unuttun mu?
Bütün seri katiller, manyaklar peşimizde. Ateş, dışarı çıkarsak bu bizim için ölüm olur. Sakın. Ya asıl böyle beslenmeye devam edersek bizim için ölüm olur. Ya Sofya, merak etme. Köyün oradaki bakkala gideceğim. Heriften birazcık yeşillik meşillik alayım da. Allah aşkına midemiz biraz yeşillik görsün kızım bak. Hamburger hamburger yeter ya. Ateş, sana diyorum ki dünyanın bütün istihbaratları peşimizde. Sen diyorsun yeşillik yiyeceğim. Ateş vallahi diyorum bak. Dışarı çıkmak tehlikeli. Yerimizi bulabilirler. En iyisi minimum enerji harcayarak yerimizi hiç belli etmemek. Üzgünüm Sofya. Bu dediğin benim için geçerli değil. Ben gidiyorum. Allah Allah. Yeter ya. Başlayacağım minimumuna falan. Kusura bakma Sofya. Yani ben artık hamburger yemek istemiyorum kardeşim ya. Allah Allah. Ya hamburger dükkanı sahibi bu kadar yememiştir. Yemin ediyorum ya. Yeter Sofya. Aa, Ateş saçmalama. Allah Allah. Evde durmamız gerekiyor diyorum ya. Ateş. Üzgünüm Sofya, kusura bakma. Ben artık doğru düzgün bir şeyler yemek istiyorum ya. Allah Allah. Yeter oğlum lan. Bir insan kaç kere hamburger yiyebilir ya? Bunun da bir limiti var. Mide anasını satayım bu da. Gemi kazanı değil ki. Sadece tek bir besinle besleneyim. İnek miyim lan ben? Of ya Ateş. Of, dinlemiyorsun ya. Yemin ediyorum var ya. Katil edeceksin beni ya. Ay, inşallah başına bir şey gelmez ya. Ateş. Yemin ediyorum öldürteceksin kendini ya. Neyse. Hamburgerini yemedi. Bari ben yiyeyim ya. Yeşillik istiyorsan bunun içinde de var işte. Marul var. Daha ne istiyorsun ya? Ölmediğine dua etmen lazım. Ay, çok da güzel görünüyor. Oh be, sonunda vallahi yemin ediyorum. Birazcık insan görüyoruz. BMW ile yanlıyoruz da stresimiz gidiyor ya. Kız resmen beni hamburger ve pizzaya bağımlı yaptı ya. Oğlum o kadar yenmez lan. Sağlıksız zaten. Anasını satayım, gideyim şöyle bir patlıcan, marul, ne bileyim, aklınıza ne gelirse onlardan alayım. Şöyle güzelce yiyeyim ya. Of ya, vallahi sıkıldım evde oğlum. Sadece yatıyoruz, kalkıyoruz, yemek yiyoruz ya. Böyle bir düzen olur mu anasını satayım? O ne lan? Aa, arabası bozulmuş. Neyse canım, herhalde bir çekici falan çağırır. Zaten sokaklar boş. Pazar günü sanırım herkes tatile gitti. Anasını satayım, bir de üstüne evdeyiz ve hamburger yiyoruz ya. Delireceğim. Burada dükkan var mıydı lan? Discount store diyor, yok. Silahçı falan. İleride en yakın bakkal. Arkadaş yani hamburger yemenin bir limiti var. Değil mi? Bir günde ne bileyim 2 tane yersin. Hadi diyelim akşam yemeği de hazırlayamadın. Kahvaltıda bir şekilde kazayla hamburger yedin. Ya en fazla 3. Allah'ın hakkı 3'tür yani. 4 tane, 5 tane, 6 tane yeter oğlum ya. Ve neredeyse geldim. Ey yavrum ey. BMW uçuyor ha. Hoppa. Şöyle çekelim. Sakin sakin.
Hah. Merhabalar. Merhaba oğlum, katil değildir değil mi lan? Anasını satayım, beni o kadar korkuttu ki. Birader. Ne var lan? Aa! Aa! Lan! Aa! Dövmeye çalışıyorlar lan. Lan ne yaptım? Allah Allah, alt üstü park ettim. İt misiniz? Serseri mi lan? Takemura'nın selamı var. Aleyküm selam. Annesine selam söyle. Tövbe estağfurullah. Birader fazla kalamayacağım. Seriden bana marul, maydanoz bir şeyler ayarla, gitmem lazım çabuk. Acelen ne be kardeşim? Acelen ne? Bekle 2 dakika. Daha yeni sevkiyat gelecek, taze vereyim. Oğlum bekleyemem. Beklersem elime verecekler. Silah. Başım belada. Seri. Oo, anladım. Ne olur bana bir zarar verme. Bilmek istemiyorum. Hemen getiriyorum istediklerini. Marul, maydanoz, başka bir şey ne istiyorsun? Ne bileyim oğlum, domates, biber, Allah Allah, viski miski bir şeyler getir işte ya. Fiyatlara bakayım. 17.75. İyi lan. 2-3 şişe şundan ver. Ne bileyim, ah şöyle ver. Anasını satayım, ayran içe içe ayran çıkartacağız ya. Ver bana şöyle. Hepsi toplamda 157 dolar. Başka bir şey var mıydı? Yok kardeşim, hepsi bu. Temassız var değil mi? Var var efendim, olmaz olur mu? Buyurun okutun. Eyvallah, sağ ol. Kolay gelsin. Beni görmedin, duymadın, bilmiyorsun, tamam mı? Anlaşıldı efendim. Ha güzel. Bir şey duyarsam gelir seni bulurum. Hadi eyvallah. Lost kak. Ananı avradını. Oğlum bu böyle yazılmaz lan. Allah kahretmesin. Neyse. Bu şerefsizler baygın değil mi? Etrafta kimse var mı lan? Şş, kimse yok değil mi? Bunu yapmam lazım. Geride şahit bırakamam. Demek siz onun adamlarısınız ha? Tamamdır. Gidebiliriz. Oğlum hava kararmış resmen. Hadi bakalım. Hemen uzama vakti. Allah'ın belaları ya. Markette bile buldular lan. Nasıl tanıdılar acaba beni? Ulan kimseye haber vermemişlerdir inşallah ya. Dövdükten sonra hemen kafalarına sıkmalıydım. Hata yaptım, hata. Anasını satayım, bakkalın önünde bile beni bulabiliyorlar ya. Ulan oğlum biz bu işten nasıl kurtulacağız hiç bilmiyorum ki ya. Nasıl yapacağız ya? Anasını satayım, Faruk abiden de haberi yok. Ne yaptı ne etti hiç bilmiyorum. Aramıyor sormuyor. Victor abi zaten kayıp. Murat abi desen Allah bilir ne yaşıyor. Ortalıkta yok. Anasını satayım, ne yapacağız ya? Ne yapacağız? Yemin ediyorum hayatım alt üst oldu ya. Allah kahretsin. Ya Sofya, senin de yapacağın işe. Ne diyeyim ki kıza da? Kıza da görev vermişler sonuçta. Ona ne dendiyse onu yapmış. Allah kahretsin ya. Kimseye kızamıyorsun ki. Burada kimse suçlu değil. Aa! Bu hala burada mı lan? Oğlum ben evden 12'de çıktım. Saat 5'e geliyor. Ne yapıyor lan bu burada? Dur şu silahı sokalım.
Hala niye tamirci falan gelmemiş lan? İyi günler. Merhabalar. Hanımefendi hayırdır ya?
Ay of ya. Hiç anlamıyorum bunlardan da. Ay merhabalar beyefendi. Araba tamirinden anlar mısınız?
Yok. Anlamam. Anlamam da bu bayağı zortlamış, onu anlarım. Bununla bir yere gidemezsiniz ya. Taksi falan çağırayım mı?
Ay denedim. Lakin bölgedeki taksiler büyük bir eyleme gitmişler. Taksiciler grevdeymiş. O yüzden gelmeyiz dediler. Yani burada kaldım. Ay, akşam doluyor. Ne yapacağım bilmiyorum ki. Evimden de çok uzaktayım. Ay, beni kurtlar yer.
Yok canım. Ne kurtu ya? Kurt falan yemez. Burası gayet güvenli. Hem ileride hemen bir mekan var. İsterseniz oraya bırakabilirim, otel. Ya da isterseniz şu tarafta benzinlik var. Benzinliğe de atabilirim.
Ay otelde kalamam. Param yok.
Paranız mı yok? Problem değil. Ben karşılarım.
Ya ben otelde kalamam. Aslında param var, yalan söyledim. Problem benim geçmişimle ilgili. Yani beni otellere falan almıyorlar da.
Niye ya? Cinayet falan mı işlediniz?
Ay hayır. İnternette çektiğim videolar yüzünden kötü bir şöhretim var ve kimse beni sevmiyor. Ben bir influencer'ım ve çektiğim videolar birazcık nasıl desem yetişkin içeriği.
Yetişkin içeriği derken film falan mı?
Ha! Ay maalesef ki yani beni kabul etmiyorlar. Bu otellerin adını falan kirletirmişim. Ya biliyorum sizinle de doğru düzgün tanışamadık. Ben Kumsal. Beyefendi, eviniz yakınsa bir gün sizde kalabilir miyim?
Bir gün bizde mi? Yok. Kalamazsınız. Sofya beni öldürür. Onu da geçtim. Zaten kimseye güvenemiyoruz. Başımızda bir bela var da. Yani olmaz. Kalamazsınız. Ateş bu arada ben.
Ay lütfen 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 kalmama izin verin. Ya burada kalamam, otelde kalamam, taksi gelmiyor, evim çok uzak. Ne yapayım, öleyim mi?
Yok. Ölmeyin. Ölmeyin tabii de yani anlamıyorsunuz ya. Durum birazcık karışık. Benim evde sevgilim var Sofya. Arıza çıkartabilir.
Ay bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ben salonunuzda bir koltukta kıvrılır yatarım. Kedi gibiyimdir, çok yerde kaplamam. Lütfen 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 beni burada bırakmayın lütfen.
Hayda. Ne yapacağız lan?
Oğlum burada kalamaz. Otelde kalamıyormuş. Taksi gelmiyor. Evim uzak diyor. Ne gelen var ne giden. Oğlum burada bırakırsak yazık olur lan. Ölür anasını satayım bu. Zeka seviyesine baksana. Belli ki 5 IQ. Yani çok da öyle katile falan da benzemiyor. Lan ne katili, bu kızın eline meyve bıçağı versek meyve doğrayamaz anasını satayım. İyi birine benziyor. Tamam gelin o zaman.
Ay sahi mi? Gerçekten beni evinize alır mısınız? Ay inanamıyorum. Ay çok sevindim. Teşekkürler, teşekkürler. Siz harikasınız. Sizinle birlikte video bile çekebiliriz. Ay teşekkürler, teşekkürler. Kralsınız yemin ediyorum. Teşekkürler Ateş Bey.
Rica ederim. O ayda. Hanımefendi, hanımefendi kendinize gelin. Yapmayın böyle. Ne videosu? Tövbe estağfurullah. Hanımefendi karım görse öldürür beni.
Ay karınız mı? Sevgili dememiş miydiniz ya?
Ya durum biraz karışık. Açıklayamam. Neyse hava kararıyor. Hadi gidelim gelin. Burada kalmayın. Ulan doğru mu yaptık yanlış mı bilmiyorum. Sofya kafamı kıracak gibi ama. Hanımefendi inşallah ağzınız sıkıdır.
Ay çok sıkıdır, hiç sır çıkmaz.
Ha. İyi o zaman. Çünkü bizim başımız biraz belada da.
Ay öyle mi? Merak etmeyin. Benim ağzım çok sıkıdır Ateş Bey. Hiçbir şey kaçmaz ağzımdan. Mesela Instagram'da 1000 takipçim olduğunu kimseye söylemem.
Kimseye söylemem dediniz ama az önce... Lan ben de sorguluyorum. Anasını satayım. Kız adını bile söyleyemez ki sorsam. Neyse. Aldık bakalım arabayı ama. Ya oğlum Sofya inşallah problem çıkartmaz ya.
Ay karınızın adı Sofya mı? Çok güzelmiş.
Evet Sofya. Güzeldir ama bayağı manyaktır da. İnşallah problem çıkartmaz. Of Ateş neredesin ya? Neredesin? Ay öldün mü kaldın mı? Başına bir şey mi geldi be adam?
Allah kahretsin ya.
Gitme dedim sana. Ay, nerede bu adam ya? Nerede? Yemin ediyorum dışarı çıkacağım. Hah! Geldi sonunda. Geldi. Hey, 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 yavrum be. Nasıldı ama?
Ay süper.
Değil mi? Fenaydı kumsal. Ha işte bu da aşkım Sofya. Gel. Sofyacığım bir misafirimiz var.
Misafir mi? Ateş, sen bu saate kadar neredeydin?
Ve bu karı kim? Sofya. Biraz terbiyeli konuşur musun ya? Allah Allah. Kızın adı var adı. Kumsal. Kendisinin arabası bozulmuştu yolda aldım. Kendisi influenza mıydın sen? Grip miydin? Ay hayır, grip değilim. Influencer'ım. Yani sosyal medyacıyım ya. 1000 takipçim var Instagram'da ve yetişkin içerikleri paylaşıyorum. Adım Kumsal. Merhabalar şekerim. Sofya'sın değil mi? Merhabalar, merhabalar. Evet, Sofya'yım. Ateş bu ne ya? Allah'ını seversen bunu niye eve getirdin? Ya ne yapabilirim Sofya? Arabası bozulmuştu Allah Allah. Kızın işte çektiği içerikten midir nedir? Oteller falan almıyormuş. Yani yolun ortasında kalmış. Taksiciler de grevdeymiş. Mecbur aldım. Ateş inanamıyorum ya sana, inanamıyorum. Peşimizde katiller var, istihbaratçılar var. Biz bir tane Instagramcıyla uğraşacağız öyle mi? Allah kahretsin. Merhabalar, bir şey ister misiniz? Ay yatacak bir tane yatak verseniz kafi. Vallahi sabahına hemen giderim. Ateşi hemen bırakırım yani. Merak etmeyin. Zaten aramızda bir şey olmadı. Ben sevindim ve öptüm sadece.
Ne? Ulan o şimdi söylenir mi? Sofya ben eve davet edince yanağımdan öptü.
Öyle mi? İyi o zaman, yanaksa tamam ya, ne olacak canım, öpsün. Ateş, niye getirdiğini şimdi anladım.
Sofya saçmalama. Hem ayrıca bu konuda en son konuşabilecek kişi sensin. Yani hatırlatırım.
Öyle mi Ateş? Öyle mi? Tabii, tabii değil mi? Geçmişimle yargıla yine beni. Geçmişimle. İyi Ateş, kalsın o zaman. Hatta yolda başka birilerini bulursan onları da getir Ateş. Ha? Böyle düşüp kalkan kadınları hepsini getir Ateş. Getir. Nasıl olsa benim geçmişim var ya. Getir anasını satayım.
Sofya, öyle demek istemedim. Biliyorsun. Sofya. Lan alınganlığı tuttu. Neyse. Sen içeri geç. Ben arabayı garaja alayım. Sana bir yer verelim Kumsal. Yarın da ilk iş ben seni şehir merkezine bırakırım. Oradan artık ne bileyim taksi, maksi, otobüs bir şeylerle gidersin.
Ay teşekkür ederim. Gerçekten çok iyi niyetlisin Ateş. Sevgilim birazcık aksi ama neyse. Ay çok iyisin ya.
Teşekkürler, teşekkürler. Sen de çok iyisin. Sen gelmeden önce daha iyi günlerim olmuştu ama. <clears throat> Buyurmaz mısın ya? Gel gel gel, yabancı hissetme gel. Buyur. Böyle gel. Sofyacığım, salondaki koltuğu vermeyi düşünüyorum diyeceğim de. Sofya niye kahve içiyorsun? Uyumayacaksın mı? Buyurun buyurun. Gel lütfen. Bak burada kalabilirsin.
Ay burada mı? Ay çok teşekkürler. Manzaralı falan. Evinize bayıldım. Sofyacığım evin çok güzelmiş. Sevgilin de çok güzel.
Teşekkürler. Ben sana yorgan, battaniye falan getiririm. Sofyacığım, saat geç oldu. İstersen biz de yatalım, o kahveyi içme. Yok canım, ne olacak? Ben içeyim. Ben yatmam, boş ver. Sofya, gerçekten trip mi atacaksın? Evet Ateş, atacağım. Aa pardon, geçmişim var değil mi? Trip atmaya uygun değilim. Ben çıkıp yatıyorum o zaman. Al. Kahveyi attım. Ateş, istiyorsan sen kalabilirsin burada. Arkadaşa yardımcı olursun. Hani ben zaten geçmişimden dolayı şeyim ya. Ya Sofya, ve ben öyle bir şey mi dedim? Ya yanlış anlıyorsun, Allah Allah. Oğlum ya. Arıza çıkartacağı belliydi. Kumsal, sen Sofya'ya bakma, aslında iyidir, sinirlidir de yakın zamanda birazcık problemler yaşadık. Sen yat, ben sana yorgan falan getiririm.
Ay teşekkürler. Gerçekten çok iyisin Ateş. Ya ben sabah ilk iş Sofya'dan özür dilerim. Merak etme. İyi geceler, tatlı rüyalar. Rüyanda Sofya'yı gör artık. Yani onu gör değil mi?
Ay, gitti mi? Güzel. İçeri sızmayı başardım. Pekala. Demek burada kalıyorsunuz ha? Saat biraz daha ilerlesin. Ben sizi keseyim. Ya Sofya, çocukça davranıyorsun ya, Allah Allah. Tamam işte, sadece misafir kalacak ya kızım, Allah Allah. Bir şey yok yani. Hem ben sana geçmişinle ilgili bir şey demedim. Affettik işte konuları. Rahat bırak beni Ateş, rahat bırak. Ya kızım, yarım saattir o suyun altındasın. Buruş buruş olmuşsundur, çık artık. Zaten uykum geldi. Aman ne halin varsa gör ya, öf. Bana trip atıyor anasını satayım. Oh, laptop da burada. Ne yapıyorsan laptopla? Şantaj işleri Ateş. Zaten ondan başka bir şey yapmadığımdan değil mi? Ya ben şimdi öyle bir şey mi dedim? Allah Allah Sofya. Aman neyse oğlum ya. Yatayım zaten. Yeteri kadar yoruldum. Allah Allah. Bir de bunun tripleriyle uğraşıyoruz ya. Yani gerçekten tebrikler Sofya. Gerçekten tebrikler. Şşş, sessiz sessiz sessiz. Buradalar galiba. Ay çok dikkatli olmam lazım. Beni görmemeleri lazım. Görev belli. Sanırım o banyoda. Önce çocuğu bıçaklayayım, sonra da sevgilisini. Sofya! Bak gerçekten boşa trip atıyorsun. Gel yatalım ya, Allah Allah. Bırak şu banyoyu. Ya uykun gelmedi mi senin de? Ben fena uykuluyum. Uykulusun demek ha? Son uykun olacak, son uykun. Takemura'nın selamını getirdim sana. Sofya. Hala banyoda mısın? Çıksana artık ya.
Bak senin yüzünden uyuyamıyorum da sesten dolayı Sofya.
Merak etme. Sonsuza kadar uyuyacaksın.
Ha? Lan! Influencer?
Üzgünüm katil.
Lan anam! Katil! Sofya! Lan! Nasıl? Sofya, sen banyodaydın. Hala banyodasın. Nasıl?
Ne banyosu Ateş? Ben yarım saattir pusudaydım. Sen herkesi kendin gibi uyuyor sanıyorsun. Kızı getirdiğin anda katil olduğunu anladım.
Anladın mı? Nasıl? Nasıl anladın? Madem anladın niye söylemedin başta? Sen nasıl?
Vicdanınla değil de aklınla düşünmeye başlayınca anlıyorsun Ateş. Sen bunun dış görünüşüne, geri zekalı taklidine inandın. Lakin ben bir bakışta insanı anlarım Ateş. Sen de dikkatli baksan anlardın. Benim seni nasıl sevdiğimi bilsen anlardın. Lakin gözlerime bakınca sadece geçmişimi görüyorsun. O yüzden anlamaman normal. Bu arada bayılttım. Bodrum kata götür, sorgulayalım.
Sus Sofya, sen nasıl? Oha! Oğlum, influencer falan derken bizi keklemiş lan. Gerçi anlamam lazımdı. Instagram'da 1000 takipçi ne lan? Anasını satayım. Bizi en az 1000 tane istihbaratçı takip ediyordur. Lan oğlum, acemilik yaptım. Kızın harbiden de zekasına, dış görünüşüne kandık. Allah kahretsin. Ölümden döndük resmen. Ben evde tek falan olsam bu kız beni yemin ediyorum haşlardı. Allah kahretmesin ya. Ulan oğlum, resmen katil çıktı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün GTA 5'te Ateş'in hayatında efsane bir bölümü daha geride bıraktık. Ve bugün Sofya'nın ne kadar da anasının gözü olduğunu <laughs> gördük. Gördüğünüz gibi Ateş yolda gördüğü arabası bozulmuş masum kıza inandı ve onu evine aldı, getirdi, aşağıya salona kadar yerleştirdi ve bayağı bildiğiniz rahat rahat çıkıp yukarıda yatmaya başladı. Lakin Sofya bunu yapmadı. Gördüğünüz gibi kızı ilk getirdiğimiz anda çoktan anlamış ve gördüğünüz gibi bizim hayatımızı kurtarmak için pusuya bile yatmış. Görüyorsunuz Sofya gerçekten de zeki, lakin Ateş'in hala ilerlemesi gereken bir yol var. Maalesef ki ajanlıkta o kadar iyi değil. Lakin ilerleyen bölümlerde daha da iyi olacak. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Siz olsaydınız anlar mıydınız? Daha doğrusu anladınız mı? İlk gördüğünüzde şüphelendiniz mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Evet çok iyi diyorum, çok iyi. Ya ne demezsiniz? Ulan oğlum ya.
Allah kahretsin. Kaçacak yer de yok ya. Yer de yok. Ulan. Ulan Zeynep. Bunun hesabını vereceksin. Ulan şu arkaya atlasam belki oradan kapıyı. O ne lan? O kim oğlum? Biri bizi takip ediyor lan. Kim oğlum o? Kim lan? Hadi bakalım. Operasyon başlasın. Ah. Dikkatli olmam lazım. Şahin'e gelmesin. Hey! Atla çabuk atla! Yoksa polisler birazdan burayı basar, atla! Ha? Ne oluyor lan? Anam hepsini öldürdü. Sen kimsin? Ne istiyorsun benden? Ha? Ben yerinde olsam aptal aptal sorular sormaz. Hemen ellerimi kelepçelerden kurtarır ve motorun arkasına atlardım.